Burası Bootes Boşluğu olarak bilinen evrendeki en yalnız bölge. Bu kozmik hiçlik o kadar büyüktür ki onu geçmek 330 milyon yıl sürer. Eğer Samanyolu galaksimizin tamamı bir bezelye büyüklüğünde olsaydı bu boşluk bir futbol stadyumu büyüklüğünde olurdu. Akıllara durgunluk veren şey, bu boşlukta yaklaşık 10.000 galaksi olması gerekirken biz sadece 60 tane bulduk. O kadar anormal derecede boş ki bilim insanları buna büyük hiçlik diyor. Ortasında yüzüyor olsaydınız çıplak gözle tek bir yıldız ya da galaksi göremezdiniz. Her yönden tamamen karanlık. Boşluk o kadar mükemmel bir şekilde boş ki bazı astronomlar şaka yollu ona fazla mükemmel diyorlar. Sanki bir şey ya da biri uzayın bu bölgesini kasten temizlemiş gibi. Bununla birlikte Bootes Boşluğu muhtemelen daha az galaksinin oluşabileceği, daha az karanlık madde içeren uzay bölgelerinden oluşmuştur. Milyarlarca yıl boyunca daha küçük boşluklar birleşerek devasa, alışılmadık derecede boş bir alan yaratmış.